Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Bugün size Şubat ayında aklımdaki kişiyle ilgili aramızda neler olacak, duygular anlamında nasıl bir yoğunlukta olacaksınız, kolektif adına ona bakacağım. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın ve dediğim gibi Star Tarot adresinden de bana ulaşabilir, danışmanlık alabilirsiniz. Kolektif adına aklımızdaki kişilerle bizi neler bekliyor Şubat ayında? Nasıl bir gelişme olacak? Bir de şöyle katinamdan alıyorum kolektif adına. Aklımızdaki kişiyle bizi neler bekliyor Şubat ayında? Nasıl bir gelişme olacak? Platonik olanlar bir araya gelecek mi? Küs olanlar bir araya gelecek mi? Ne gibi durumlarla karşılaşacağız? Hemen şöyle bir kartlarımı açıyorum. Şimdi arkadaşlar Şubat ayındaki durum gerçekten gayet güzel çıktı. Şimdi şöyle bakıyorum. Aklınızdaki kişi gerçekten çok meşgul veya özellikle iş anlamında arkadaşlar bir meşguliyeti olduğu bir süreçte, bir dönemde çok yoğun gözüküyor çünkü. Ama evet sonradan hayatında sıkıntılar yaşanmış olabilir aklınızdaki kişinin ama şöyle bir durum var. Olmadık bir anda karşılaşabilirsiniz. Bazı yeni kararlar alınabilir. Özellikle bu aklınızdaki kişiyle ilgili yeni kararlar alınabilir. Eğer ilişkisi olan arkadaşlarım varsa bir teklif gelebilir. İlişkisi olmayan arkadaşlarımız, flörtöz olan arkadaşlarımız varsa teklif gelebilir veya platonik arkadaşlarım varsa da net bir adım gelecek gibi gözüküyor. Gayet pozitif, güzel, kara bulutların dağıldığı, olumlu gelişmelerin olduğu bir ay olacak. Özellikle arkadaşlar evli olan arkadaşlarım varsa sabrettiği bazı durumlarla ilgili neticesini alacak. Onlu bir zamana çok dikkat etsinler. Evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Güzel gelişmeler var Şubat ayında. Ama şöyle bir durum var. Eğer evli olmayıp ilişkisi olan, ilişkisini bir üst boyuta taşımak isteyen arkadaşlarım varsa da eli kulağındadır, taşıyacaksınız. Özellikle geçmişten biriyle sizinle iletişime geçtiğini göreceksiniz. Bu sevdiğiniz bir insan. Size karşı iyi niyetini anlayacaksınız veya o sizin iyi niyetinizi anlayacak. Böyle bir gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Maddi manevi aklınızdaki kişiyle Şubat ayında çok çok güzel gelişmeler bekliyor. Yine onlu bir zaman verdi. Çok dikkat edin. Çünkü sevginin yoğunlaşacağı, daha böyle pozitif düşünülecek bir zaman. Şubat ayı gerçekten kolektif adına, arkadaşlarım adına özellikle Bu ayda gerçekten güzel gelişmeler var. Eğer ki arkadaşlar aranızda üçüncü kişiler varsa, işte bu aileden biridir, arkadaştır, eski flörttür, sevgilidir, eştir, o şekilde düşünün. Bu tamamen bitiyor. Bakın arkadaşlar, mezar kartım geldi. Bu tamamen bitiyor artık bu üçüncü kişiler. Bu yüzden sürmenaja girilen bir dönem olmuş olabilir. Artık zamana bırakılan bu durum tamamen artık ayyukaya kaldırılıyor. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Uzun süreli bir ilişkiniz olacak. Yani evlilik anlamında da sevgili anlamında da gayet uzun süreli güzel bir ilişkiniz gözüküyor. Kale kartım geldi. Ama şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi böyle dominant yapıda otoriter bir insan olabilir. Yönetmeyi seven bir insan olabilir. Ama gene bu Şubat ayında böyle bir durum gözüküyor. Ama artık sizinle ilgili kafasında şüpheler varsa, oturtamadığı şeyler varsa tamamen bu durum aydınlanmaya başlayacak. Ve iletişimi olmayan arkadaşlarım için net bir şekilde söylüyorum. Çok dikkat edin. Her an her şey olabilir. İletişiminiz net bir şekilde olacak. Şubat ayına çok dikkat edin. Şubat ayı gerçekten çok güzel geldi arkadaşlar. Bir de şöyle Lenormand destemden 3 kart seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin şu anda sizinle ilgili duygu, düşüncesi nedir? 3 kartla kolektif adına bunu çekmek istiyorum. Şöyle hatta 3 dedim ama bir tane güzel. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişide şöyle bir durum söz konusu. Şu anın enerjisiyle artık bazı şeylerin vaktinin geldiğini düşünüyor. Hani bu sizinle ilgili olabilir, kendi özel hayatıyla ilgili veya kendi hayatıyla ilgili bazı durumların sonuna gelindiğini, artık zamanın dolduğunu düşünüyor olabilir. Şu anda öyle bir süreçte. Şöyle zaman kartım geldi. Çünkü bitirdiği bazı sıkıntılar var. Hayatında bitirmek istediği, onun ayağına bağ olan, yani çabalarının sonucunu alabilecek bir durum arkadaşlar bu. Bu durumu bakın tamamen bitiriyor. Şöyle çapa kartımla beraber geldi. Bu durumu tamamen bitiriyor arkadaşlar. Burada da çıktı, çok güzel. Aşk anlamında bakın. Yüzük kartım çıktı. İlişkisi olmayanlara teklif geliyor. İlişkisi olan arkadaşlarımız da inşallah evlilik teklifiyle geliyor. Arkadaşlar Şubat ayı çok güzel geldi. Lenormand destemde aklınızdaki kişiyle ilgili çok güzel cevaplar verdim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Tarot adresinden de ulaşabilir, danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.